Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 19 Nisan Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. İstanbul'da 9 koşulu bir bülten bizi bekliyor. 2 tane altılı ganyanımız var. Program orta düzey zorlukta, iyi bir ikramiye verebileceğini düşünüyorum. Hemen geçelim 9 koşuluk altılı ganyan programına, yorumlarına. Birinci koşuyla birinci altılı ganyanımız başlayacak saat 14'te. 2100 metre sentetik kum pistte düzenlenen bir yarış. Bu koşuda baktığımızda bu handikap 15 yarışta biraz handikap puanı düşük isimler bir araya gelmiş. Burada favorimiz 3 numaralı ekürlerden Doğan'ın Ateşi Mertcan Çelik İdaresi'nde, rakip olarak kendisine 4 numaralı Dilanur ve 1 numaralı Cihan'ın Gülü, 2 Özgünan kızına öncelikle düşünüyoruz. Yani 3-4-1 sıralamamız. Burada biraz daha yeri olanlar 7 numaralı Pamucağı Akın Sözen'le dikkat edebilirler. Koşu dişlere ait olduğu için biraz sıkıntılı bir yarış. Yani her türlü sonucu açık. Biraz da istikrarsız isimler bir araya toplanmış. Sıralamamız 3, 4, 1 ve 7 şeklindedir. Sizin tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleme yapabilirsiniz. Zor bir yarışla başlıyor birinci altılı ganyan. İkinci koşu satış 2 yarışı 1200 metre sentetikte. Yine burada da biraz istikrarsız isimler bir araya gelmiş. Buranın en kalite ismi bir numaralı Raul hiç kuşkusuz ama 154 günlük aradan nasıl döner o soru işareti. Gökhan Kocakaya faktörüyle yine de ön planda. Rakip olarak 2 numaralı Dark Lord ve 3 numaralı Ice Tea ilk etapta yazılabilir. Son 5 gün önceki yarışı çok başarılı olan 4 numaralı King of the South ve 5 numaralı burada, düzeltiyorum 5 numaralı değil, 9 numaralı Uğur Babam Edat Abiş faktörüyle o da yazılabilir. Toparlayacak olursak 1, 2, 3, 4 ve 9 diyoruz. 1, 2, 3, 4, 9. İkinci koşu sıralamamız. Üçüncü koşuda bir bankomuz var. Şartlı 5 2000 metre mesafeli bir yarış. Son yarışındaki üçüncülüğü beğendiğim 5 numaralı Mr. Big Shot Gökhan Kocakaya ile 2000 metrelik bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Açıkçası bu safkanın bu yarışı kazanıp daha da yüksek gruplara tırmanmasını beklediğim bir safkan. Native kan yavruları da biliyorsunuz çok formda. Geçen Sadık Eli Yeşil koşusunda ilk dörde giren safkanların dördü de Native Kan temsilcisiydi. Geçen senenin Gazi galibi de yine bir Native Kan temsilcisiydi. Bu mesafelerde ve ülkemiz pist ve mesafelerine çok uyum sağladı. İklim koşullarına. Native Kan'ın yavruları. O yüzden Mr. Big Shot da güzel bir safkan zaten. Son yarışında biraz Anadolu koparan koşuyor diye biraz göz arkasında kalmıştı.
Ama o yarışta 3. kaldı. Yarın daha uygun bir grup yakaladığını düşünüyor ve bu koşuyu kazanıp güzel bir handikap puanı almasını da bekliyorum. 5 numaralı Mr. Big Shot hem 1. altının 3. ayağı hem 7'li plase için bankomuzdur. Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap 15 dişilere ait bir yarış, 1500 metre mesafede ikinci altılı bu yarışla başlıyor. Bir numaralı Anadolu Sevdası Halis Karataş'la geçen İstanbul yarışında Halis Karataş 5-6 yarışta ikinci kalmıştı. Bakalım yarın nasıl bir performans sergileyecek. Yine İzzet Aksoy'un da o gün pek çok atına binmiş ve ikinci kalmıştı. Yarın Anadolu Sevdası'yla yine İzzet Aksoy ekürüsüne bakalım nasıl bir koşu sergileyecek. Artık o ikinciliklerin rövanşı gelir mi? Yarın göreceğiz. Yine de burada favoridir tabii ki. Fakat rakip olarak ben 2 numaralı Adigem'in öncelikle yazılması gerekli iyi bir safkan. 3 numaralı Çakal'ın oğlu yine değerlendirilmeli. 4 numaralı Beyond the Sea ve 5 numaralı Merch Violet'te diğer şanslı isimler. İlk ayağı biraz temkinli oluyoruz. Sıralamamız 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. İkinci altının ikinci ayağı 5. koşuya geldik. 3 yaşlı İngilizlerin meydanı 1400 metre çim pistte gerçekleşecek. Meydanlar bölündüğü için koşu sayısı biraz 9'a çıktı bu yüzden dolayı. Bizim bu koşudaki favorimiz 5. koşuda. Bu arada 19 atlı kalabalık da bir yarış. Onu da belirtelim. Önceliğimiz 12 numaralı Vertigo olacak. Koştuğu ilk yarışından beri beğendiğimiz, gelecek vaat eden bir safkan. Yarın her ne kadar 157 gün ara vermiş olsa da ben galoplarını beğendim. Beklenti zaten orijin olarak yüksek. Bu safkanın eğer istenilen handikap puanları çabuk toplayabilirse belki Gazi koşusunda bile görmeyi arzuladığımız safkanlardan biri bence 12 numaralı Vertigo. Fakat rakip olarak iyi isimler var. Güzel galoplarla bu yarışa gelen isimler var. Örneğin 13 numaralı Zagora Bianca ve 11 numaralı Touch of the Cat. Bu safkanlar bu yarışa güzel galoplarla geliyorlar. İlk rakipleridir. Onun dışında burada 8 numaralı Nordic Lights yine iyi bir safkan olup yazılabilir ve 18 numaralı burada Rocket Full'da yine Şman Çizik'le son yarışı güzeldi, değerlendirilebilir. Sıralamamız 12, 11, 13 ön planda, 8 ve 18 daha sonraki ihtimallerimiz. Geldik günün en önemli yarışlarından, iki yarışından biri açık bir yarış. A3 standartında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu her yıl geleneksel olarak düzenlenen önemli bir yarıştır. Geçen sene bu yarış Kum pistte yapılmış ve Artsman kazanmıştı. Ondan önceki senelerde Doğa Kanunu, Long Runner, Zafer Ateşi gibi isimler kazanmış. Zafer Ateşi bu sene de koşuyor. Yine bu koşunun favorisi ama artık yaşı çok ilerledi. Bu sene ne kadar verimli olacak uzun mesafeli yarışlarda bir görmek lazım. Yine de burada favori olmayı hak ediyor tabii ki. Bir yarışta gördü, geçen yarışında fazla sıkılmadan bir dördüncülük elde etti. Asıl hedefim büyük ihtimal bu koşu olduğunu düşünüyorum zaten. O yarışta mesela yazmamıştık zaten Zafer Ateşi'ni sentetikteki yarışında. Burada çok ön planda fakat 2 altılıyı da bağlayan bir yarış olması sebebiyle ben yanına 6 numaralı Maximus Boy ve 7 numaralı Time Lord'u da yazacağım. Maximus Boy 207 gün aradan sonra dönüyor ama galopları onun da güzel. Çok uzun bir ara vermiş olmasa Maximus Boy da çok şanslı olabilirdi burada. Ama onu ikinci at olarak değerlendirerek Time Lord da üçüncü atımız. Yani 3, 6, 7 diyoruz biz bu yarış için. Geldik bir sonraki yarış 23 Nisan koşusu 1400 metre çim pistte grup 3 bir yarış. Tabii ki 2 numaralı Demir Perde ile başlayacağız. Sürekli iyi koşan tam bir istikrar abidesi ama biraz zor bir safkan. Yarışlarını ya baş ve boyunla kazanıyor ya baş ve boyunla kaybediyor. Sürekli foto finişte çok yetenekli bir safkan ama maalesef çok fazla güven vermiyor. Tek atacak kadar güven vermiyor diyelim. O yüzden yanına 4 numaralı Fış Fış ve 6 numaralı Pıtır'ı da ben yazmayı düşünüyorum. 2-4-6 şeklinde 23 Nisan koşusunu geçmeyi planlıyoruz. Bir diğer yarış 8. koşu Hatice Celaloğlu koşusu 2100 metre çim pistte gerçekleşecek. Dişlere ait bir yarış. Burada bankomuz var. O da 8 numaralı Mucize Kız. Geçen sene Gazi koşusunun ikincisiydi. Bu safkana güveniyoruz ve sizlere tek olarak önereceğiz. Zaten tek bir rakibi var bence 7 numaralı Kara Kraliçe. Bu iki safkan zaten Gazi koşusunda da beraber koşmuşlardı. Mucize Kız o zaman geçmişti. Sonra Adana'da bir yarış gördü Mucize Kız. Onda da ikinci oldu bu yarıştan hemen önceki yarışı. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Torok temsilcisi Mucize Kız bizim bankomuz. Tek rakibi de 7 numaralı Kara Kraliçe. 8-7 arasında bir mücadele görüyorum. 8 numara bizde banko olacak ikinci altılılar için. 9. koşu son koşuya geldik. Bölünen meydanında son grubu tam 19 isim yine burada bizi karşılıyor. Favorimiz bu yarışa ilk defa ilk start olacak olmasına rağmen çok güzel galoplarla gelen 10 numaralı İshakan olacak. Torok temsilcisi Oğuz Yalçın ekürisinden bu safkanı ön planda tutuyoruz. Zaten Oğuz Yalçın ekürisi daha önce Torok'tan Piano Sonato gibi çok değerli bir safkanı almıştı.
İshak Hanlar'da çok iyi bir başlangıç gelebilir. Çünkü galopları çok iyi birinci atımız. Onun dışında 11 numaralı Little Frankel ilk defa çime çıkacak sentetikten. Gökhan Kocakaya binmiş, sürekli iyi koşuyor ama biraz kazanma yönünde bir türlü istediğini yapamıyor. Yine de 11 numarada yazılır. Onun dışında 6 numaralı Dark Planet yazılır. Daha sonra yeri olanlar 1 numaralı Brave the Storm Kurtali Kürüsü'nden ve 18 numaralı Steel Ellis Ayhan Kurşun'da yine diğer bir şanslı isim olabilir. Sıralamamız 10, 11, 6, 1, 18 şeklinde oluştu son ayakta. Böylece 9 koşuluk yorumu sizler için yaptık. Beğeni ve yorumlarla kanalımıza destekte bulunursanız videonun altından bizlere sağladığınız destek için çok minnettar oluruz. Onun dışında bu videodan sonra akşam Elazığ tahminlerimizi de bulabilirsiniz yine kanalımızdan. Program zor diye düşünüyorum. İyi bir miktar verebilir. Özellikle meydanlar kalabalık. Sürpriz kokuyor. Onu da belirtelim bir kez daha. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Yarın için herkese bol şanslar dileriz.